İtalya Ekonomi Bakanı Giulio Tremonti, Avrupa Merkez Bankası'nın ekonomik reform çağrılarına uyacaklarını, önümüzdeki iki yıl süresince sert tasarruf tedbirleri alacaklarını söyledi. Tedbirlerin arasında esnek iş kontratları, emeklilik maaşlarında kesinti ve emeklilik yaşının yükseltilmesi de var. Ancak Silvio Berlusconi liderliğindeki koalisyon hükümeti kesintilerin hangi alanlardan yapılacağı konusunda bölünmüş durumda. Koalisyon ortağı Kuzey Ligi Partisi, Avrupa Merkez Bankası'nın isteklerini hükümeti düşürme çabası olarak görüyor ve emeklilik fonlarının kesilmesine karşı çıkıyor. Sendikalar ise yükün çalışanların üzerine yıkılması durumunda grev tehditleri savuruyor. İtalyan halkı ise oldukça endişeli.
Io spero che Berlusconi si svegli, o si sveglia o se ne va.
Umarım Berlusconi bir gün uyanır, uyansa da uyanmasa da ben ona oy verdim.
Io ho votato Berlusconi, però si deve svegliare, deve fare qualcosa di concreto, se no se ne deve andare, basta.
Ancak o yine de uyanmalı ve bir şeyler yapmalı. Yapmazsa da görevi bırakmalı.
Gli incentivi,
Gençlerin iş piyasasına girmesini kolaylaştırmak için ne varsa geri alındı. Ancak ileride ne olursa olsun biz vazgeçmeyeceğiz.
però è sicuramente più complicato.
bin dokuz yüz kırkların savaş öncesi durumuna geri döneceğimiz söyleniyor. Umarım böyle olmaz. Euro bölgesi ve Avrupa Merkez Bankası ise İtalya'nın ekonomik sorunlarıyla nasıl başa çıkacağını merakla izliyor.